Hadi artık, hadi uyansana, ne duruyorsun? Biraz hızlı ol. Eriyecekmiş gibi kendini güneşin sıcağından neden koruyorsun acaba? Yüzünü bu şekilde koruduğun için Prenses Yasemin değilsin ve olamazsın da.
Kim olduğum umurumda değil. İster prenses, ister sıradan bir adam olsun Alaaddin. Herkes güneşin sıcaklığını hisseder. Bir de sen prensesi nereden biliyorsun?
Prensesi bilmediğimi kim söyledi? Onunla her gün buluşuyorum ben. Bilirsin yani. Her zaman rüyalarıma giriyor. Asla aklımdan çıkmıyor. Onu her gördüğümde... Ah prenses.
Aptal.
Efendim, Misar'ın yerine ulaşmak üzereyiz. Az kaldı. Maskeli hırsızın kim olduğunu öğrendiniz mi?
Mısır'ın anıtlarına ulaşmak için sadece bir gece kaldı. Maskeli hırsızı her an yakalayabilirim. Onu yakaladığımda asla bağışlamayacağım. Ama çok dikkatli olmalıyız Çaman. Çünkü bu hırsız bayağı zeki çıktı. Onu ararken gerçekten çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bizi asla görmemeli. Yoksa planımız mahvolur. Herhangi bir yanlış adım tüm planımızı bitirebilir, anladın mı beni?
Aralarında Muçat kim bilmiyorum. Ha, olamaz. O benim peşimde, ben de onun peşindeyim.
Maskeli hırsız onlardan biri ama kim bilmiyorum. Cevabı bu gece bulacağım. Bu çocukta alışılmadık bir şeyler var. Ve neden Prenses Yasemin onunla bu kadar ilgileniyor anlamıyorum.
Bu vezire gerçekten çok dikkat etmem gerekiyor. Buraya başka bir amaçla geldiğimi bilmemeli.
Naznin'le konuşacaksan artık başın belada olmayacak. Şimdi söyler misin? <clears throat> Acaba bu evin ne kadar süreliğine kiralayacaksın? Hı?
5 yıl?
Bir yıl.
Ha, bir yıl mı?
Ne? Söylesene. Sen onu nasıl anlıyorsun?
Bu benim babam. Neden onu anlamayayım ki?
Ben niye babamı anlayamıyorum o zaman?
Tamam. Canım, bu tarafa gelir misin?
Ne?
Lütfen buraya gel. İki yiğit şöyle oturup konuşalım bakalım, değil mi? Evde oğlunla birlikte mi kalacaksın? Demek istediğim karın falan da olacak mı? Ha? <laughs> Demek istediğim ikinizden başka kimse var mı yani sizinle kalacak olan?
Hı?
Sadece ikimiz.
Vay canına. Bu harika. Ama birine ihtiyacınız olabilir. Demek istediğim evi temizleyecek birine falan yani.
Bu gerçekten harika. Ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun işte.
Efendim, bir şey söyleyecek misiniz? Yoksa sadece işaretlerle mi?
<laughs> Çocuğum, söylesene. Daha ne kadar onunla işaretlerle anlaşacağız? Yani baban konuşamıyor mu?
Konuşamıyor mu?
Vay canına, yanıma geldi. Efendim, efendim, yüzünüz bana çok tanıdık geliyor. Onu nerede gördüm? Konuşmuyor ve yüzünü saklıyor. Bu harika. Ver şunu.
Babam konuşabiliyor. Ama senin gibi insanlarla konuşmayı sevmiyordu, ondan konuşmuyor, anladın mı? İnsanlarla ne ve nasıl konuşması gerektiğini çok iyi biliyor. Ve hepinizle artık hep böyle konuşacak.
Vay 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 vay, bu harikaymış. Benim kadar güzel konuşan birini asla bulamaz. Ama hakarete gelemem. Buna tahammül edemem. Söylesene, baban bizimle nasıl konuşmak istiyor? Yani ne yapmamız gerek? Ha?
Anne bekle, konuşacağım onunla. Söyle bana. Söyle bakayım.
Çok narinsin.
Ha? Anne bana narin dedi.
Şimdi anlayacaksın.
Hı?
Hı?
Paralar.
Şunlara bak.
Harika, harika.
Ha, paralar. Bu harika.
Ah, paralar.
Olamaz.
Hemen toplayalım. Hadi, hadi.
Topla topla.
Evet.
Topla şunları topla hadi.
Çek elini. Dur.
Ver şunları.
Evet hadi topla topla.
Ver, topla.
Güzel,
Topla topla.
Hadi.
güzel topla.
Çek elini.
Topla,
Harika topla topla
Hadi
hadi, hadi, hadi,
topla.
topla.
hadi.
Hadi.
Hadi koy koy koy.
Evet.
Hadi.
<laughs> Harika efendim.
Evet, harika.
Altın üzerine yemin ederim. Harika iş çıkardınız. Bize bu kadar büyük bir para verdikten sonra istediğiniz zaman bize hakaret edebilirsiniz. Hatta onu dövebilirsiniz.
Evet, döv beni.
<laughs> Hadi size hemen odanızı göstereyim efendim. Ama bekleyin. Hemen döneceğim. Getir, getir buraya koy.
Hadi gidelim, hızlı olun, hadi.
Hadi hemen. Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Topla, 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 topla.
Hadi gidelim hadi. Hadi, hadi.
Hadi, çabuk olun, hadi.
Hadi.
Hepinizi her zaman canım olarak kabul ettim. Ama yalnızca senin yüzünden ruhsarım kayboldu. Sana büyük bir ders vereceğim şimdi. Ve bundan sonra asla ruhsarı rahatsız etmeye çalışmayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.